Herkese merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz ki elimdeki devreyi beni sürekli takip edenler hatırlayacaktır. Kendi inverter sürücü devremizi hazırlayıp yine kendi hazırladığımız trafoyla çeşitli voltajlar, yani birden fazla voltaj almıştık. Gördüğünüz gibi devrenin çıkışında normalde bir trafodan daha az sayıda bobin var ve bu kadar az sayıda bobin olmasına rağmen gayet verimli bir şekilde çalışıyor. Bunun bu kadar verimli çalışmasını sağlayan şey aslında burada gördüğünüz nüve arkadaşlar. Bu nüveler, yani bu tür yüksek frekanslı trafolarda kullanılan nüveler özeldir. Yani buradaki şu gördüğünüz metal özel bir metal. Bunun daha yoğun bir yapısı var. İçerisindeki demir yoğunluğu, yine kullanılan tozun, preslenen tozun cinsi, malzemenin cinsi gibi faktörlere bağlı olarak bunların verimleri değişiyor ve buna bağlı olarak arkadaşlar normalde bir trafodan çok daha kısa bir bobin kullanarak gördüğünüz gibi şu gördüğünüz sarımla bu iki çıkış arasından iki yüz yirmi voltluk bir gerilim aldık. Bunu da burada gördüğünüz bir yüksek frekanslı sürücü devresiyle yaptık. Zaten bir önceki videoda bu devrenin aslında bir indüksiyon ısıtıcısının e, sürücü devresi olduğundan bahsetmiştim. Yine sizlerin hatırlaması adına e, o videoyu da hızlıca gösterebilirim. Hemen hızlıca devrenin yapılışına veya ilk kez denk gelenler için bir göz atalım. İlgilenen arkadaşlar için bir önceki videonun ya da bulamayacak arkadaşlar için e, linkini ben yine açıklamalar kısmında bırakacağım. Yine devre ile ilgili konuşmaya devam edecek olursak bunun dediğim gibi bir indüksiyon ısıtıcı olduğundan bahsetmiştim. Birazdan bunu bir indüksiyon ısıtıcı olarak da kullanacağım. E, göreceksiniz. Ancak bu defaki videomda arkadaşlar bunu yüksek gerilim trafosunu sürmek için kullanacağım. Devrede hiçbir değişiklik yapmayacağım. Mevcut şekliyle kullanarak bu defa e, buradan iki yüz yirmi volt değil de çok daha yüksek gerilimler, e, otuz bin kırk bin volt gibi oldukça yüksek gerilimde e, sıçramalar alacağız. Yani nüveyi normalde e, olması gereken yere tekrar takacağım ve devreyi çalıştıracağım. Ancak bunu yapmadan önce aslında bu devrenin bir indüksiyon ısıtıcı olduğundan bahsetmiştim. E, mevcut şekliyle bir indüksiyon ısıtıcı olarak da kullanacağım. E, zaten olay tam olarak bu arkadaşlar. Yani burada yüksek bir frekans oluşturulması ve bu yüksek frekansla birlikte enerjinin dönüşümü, işte voltajı yükseltebilirsiniz veya e, buraya çok daha kalın sargı, küçük kalın bir sargı sararak e, daha yüksek güçler, yüksek akım da elde edebilirsiniz. Yani ince ve çok turlu bobinler voltajı yükseltirken kısa ve kalın bobinler de çıkıştaki akımı yükseltir arkadaşlar. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Bunu test etmek için Şöyle eski bir indüksiyon ısıtıcıdan söktüğüm bobini kullanacağız. Bakın tel çapına baktığımda şöyle gösteriyorum, iki milimetre kalınlığında tel var. Ve iç çapı şöyle bakalım, tam olarak on altı milimetre arkadaşlar. on altı milimetrelik de bobinin iç çapı var. Bu indüksiyon ısıtıcılarında özellikle çok fazla soru gelen noktalardan bir tanesi de buradaki bobinin çapı. Bu bobin çapı oldukça önem arz ediyor arkadaşlar. Bobin çapını artırdığınız zaman indüksiyon ısıtıcının frekansı da buna bağlı olarak değiştiğinden ısıtma yeteneğini kaybedebiliyor ya da verimi düşebiliyor. Ancak bu elimdeki devre oldukça geniş bir skalada çalışabiliyor. Bunu belirtmem lazım. Ve elli N sıfır altıda oldukça yüksek akımlara dayanabiliyor. Bunu takacağım ve e, mevcut devrede herhangi bir inverter olarak kullandığımız, sürücü olarak kullandığımız bu devrede hiçbir değişiklik yapmadan e, bir indüksiyon ısıtıcı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ardından ise arkadaşlar yüksek gerilim trafosunu, aynı devreyi yüksek gerilim trafosunu sürmek için kullanacağız. Sözü çok fazla da uzatmak istemiyorum. Hemen bunu bağlayalım, testimizi yapalım. Ardından e, indüksiyon ısıtıcımızı, inverter sürücü devremizi yüksek gerilim trafosunu sürmek için sürücü devresi olarak kullanacağız. Tekrar anlatmam gerekirse yüksek bir frekans oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz yüksek frekansı da e, farklı amaçlar için kullanacağız. İsterseniz bunu takalım. E, ben indüksiyon ısıtıcının mantığından da birazcık bahsederek bir sonraki aşamaya geçeyim. Trafomun şuradaki primer sargısını bağladığım uçlarına bildiğiniz, tanıdığınız, birçoğunuzun da kullandığı indüksiyon ısıtıcının bobinlerini bağladım. Yani sürücü devresinde hiçbir değişiklik yapmadım. Sadece indüksiyon ısıtıcısının bobinini ekledim ve e, bu konuya girmişken de birkaç soruya cevap vermek istiyorum. En çok gelen sorulardan bir tanesi, indüksiyon ısıtıcısı çalışırken parmağımızı sokarsak ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yani indüksiyon ısıtıcısının bobini parmağınızı yakmaz ya da parmağınıza herhangi bir zarar vermez. Çünkü bu bobin ısınmıyor arkadaşlar. Peki bu ısı nasıl ortaya çıkıyor diye soracak olursanız kısaca hemen ona da değinelim. Arkadaşlar buradaki ısınma tamamen manyetik, yani mıknatıstan etkilenen metaller üzerinde etkili. Yani herhangi bir metali mıknatıs çekiyorsa indüksiyon ısıtıcı da onu çok kısa bir süre içerisinde kızartıp etkileyebilir. Ancak işte bir plastik parçası, işte et parçası ya da işte bir böcek koysanız buraya, eğer böceğin içinde bir metal parçası yoksa hiçbir şey olmaz. Kısaca böyle anlatayım ben size. Herhangi bir zarar gelmez. Mıknatıstan etkilenen e, metalleri ısıtıyoruz. Onun ısıtma işlemini ise örnek olsun diye elime bu matkabı aldım. Bunun üzerinde anlatayım. Mutlaka fizik dersinde Isınan malzemeler içerisindeki atomların normalden çok daha hızlı titreştiğini duymuşsunuzdur. Örnek veriyorum, elime bir matkap aldım. Soğuk bir matkap ile altından çakmak tutarak ısıttığım bir matkabın atomlarına eğer bakma imkanımız olsaydı sıcak e, matkabın atomlarının çok daha hızlı titreştiğini görebilirdik. Ancak e, bunu zaten fizik derslerinden az veya çok biliyoruz. İşte tam olarak indüksiyon ısıtıcı da bunu yapıyor arkadaşlar. Elimdeki ısıtıcı yaklaşık otuz kilohertz civarında bir frekans üretiyor. Ve bu bobin içerisindeki manyetik alan o kadar hızlı değişiyor ki e, bu hızlı değişimle normalde biz bunu çakmakla ısıttığımızda bu atomları titreştirmemiz gerekirken biz bunu manyetik alanın etkisiyle yapıyoruz. Yani buradaki manyetik alanla bu atomları hızlıca titreştirerek metalin ısınmasını sağlıyoruz. Normalde çakmakla yapacağımız işlemi manyetik alanla yapıyoruz. Zaten hani buraya size biraz önce de anlattım, işte mıknatıstan etkilenen şeyleri ısıtıyor, işte parmağınızı sokarsanız hiçbir şey olmaz derken ki kastettiğim şey de bu. Manyetik alanla parmağınızın içerisinde bulunan atomları titreştiremeyeceğiniz için ya da bir plastik parçasındaki atomları titreştiremeyeceğiniz için herhangi bir ısınma ya da zarar gelmeyecektir. Şimdi bu kadar sözden sonra gelin bunu uygulamalı olarak görelim. Ardından bir sonraki aşamamıza geçeceğiz. Devreden çekilen boştaki ve yük altındaki akım, voltaj ve watt bilgisini görmeniz için ayarlı güç kaynağımı da buraya çıkarttım. Devreyi ben on iki volt ile çalıştıracağım başlangıçta. Ancak ihtiyaç olması halinde voltajı yükseltebilirim. Şu an artı ve eksi güç bağlantılarını yaptım. Devre boştayken direkt olarak on sekiz wattlık bir güç çekiyor ve bir nokta elli dört amper çekti arkadaşlar. Şimdi buraya bir metal parçası soktuğumda çekilen akımın nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Ancak metalin kızardığının daha rahat görülebilmesi için ortamdaki ışığı şöyle birazcık azaltalım. Hemen kameramın flaşını da kapatayım ve biraz yaklaşalım arkadaşlar. Daha doğrusu önce watt bilgisine bakalım, ardından yakından göstereceğim. Şöyle mıknatıstan etkilenen bir tornavida parçamız var. Ben bunu daha önce ısıtmıştım. Bakın bunu yine indüksiyon ısıtıcı içerisine sokuyorum. Bunu buraya soktuğumda otomatikman bakın çekilen akım ve watt bilgisi hızla değişiyor. Şöyle göstereyim. Bakın şu anda sekiz amper ve doksan sekiz hatta yüz wattlık bir güç çekmeye başladı. Bu ayarlı güç kaynağı maksimum on ampere kadar verebildiği için ben de maksimum yüke çıkması için voltajı yükselttim. Şu an on dört volt gönderiyorum ve yüz kırk wattlık bir güç çekiyormuş. Bakın çıkardığımda düşüyor. Tekrar yapalım. Ve buradaki tornavidanın kızarmasını birlikte gözlemleyelim. Görebilmeniz için birazcık Kamerayı yaklaştırdım ve gölge yaptım. Şu an yüz kırk wattlık bir güç çekerek arkadaşlar, ki bu devrede daha fazla güç de kullanabilirim. Ancak benim güç kaynağım maksimum buraya kadar destekliyor. Şu şekilde gösterelim bakın. Metalin ucu anında ısınıyor. Sürücü devresinde hiçbir değişiklik yapmadık. Bakın diğer taraftan ısınmış halde çıkarayım. Şu şekilde tekrar gösteriyorum sizlere. Ve akkor haline gelmiş durumda. Kısaca biraz önce anlattığım döngüyü devre gerçekleştirerek buradaki metalin ısınmasını sağlıyor ve çok enteresan bir şekilde e, sıcak metali içerisine soktuğumda arkadaşlar buradaki watt eskisi kadar yükselmiyor. Yani metal ısındığında çekilen güç de aşağı doğru düşüyor arkadaşlar. Bunu belirtiyorum. Şimdi aynı devreye biz e, ilk başta anlattığım gibi yüksek gerilim trafomuzu bağlayarak devam ediyoruz. Nüveyi diğer bobinlerden temizledim. Şimdi aynı şekilde yüksek gerilim trafosundaki yerine takıyoruz. Bu şekilde güzelce sabitledikten sonra sabitleme telimizi de yine yerine takalım. Şimdi aynı bobini buraya saracağım arkadaşlar ve yine bu indüksiyon ısıtıcıyla devreyi çalıştırarak oldukça uzun ve güçlü kıvılcımlar attıracağım. Bağlantıları yaptıktan sonra sistemin son şeklini sizlerle paylaşalım. Boşuna videonun süresi uzamasın. Şöyle gösteriyorum. Düzeneğimiz görüldüğü gibi hazır. İndüksiyon ısıtıcı olarak kullandığımız, inverterımızı sürücü olarak kullandığımız devremiz burada hazır. Ve buradaki bobin sarımını biraz daha azalttım ki frekansı artsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir turluk bir bobinimiz var ve sürücü devresiyle arasındaki mesafeyi de birazcık artırdım ki burada oluşan parazit buradaki MOSFET'leri bozmasın. Devreyi on volt on amperle besleyeceğim. Şimdi gelin birlikte testimize geçelim. Şu şekilde arkadaşlar ortamdaki ışığı azalttım ve e, kıvılcımlanmayı daha iyi görebilirsiniz. Yaklaşık olarak beş santimetrelik bir mesafe var. Şimdi güç vereceğim. Bakın gerçekten inanılmaz bir ark çıkıyor.
Vay canına, bu kadarını ben de beklemiyordum. Voltajı biraz daha artıralım. Şimdi on üç volt ile besliyorum devreyi. Bakalım daha uzak bir mesafeye ulaşabilecek miyiz? Wow. Vay canına, gerçekten bu kadarını beklemiyordum arkadaşlar. Araya bir tane cetvel yerleştirerek kaç santimetreden sıçrama olduğunu görmenizi sağlayacağım. Cetvelime yapıştırıcı dökülmüş. Birazcık kirli. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben deniz seviyesinde yaşıyorum ve deniz seviyesinde elektrik akımının sıçraması için her bir milimetre yaklaşık olarak bin volta tekamül ediyor. Şu an için bunu ölçme şansımız yok. Bu yüzden yaklaşık olarak voltaj ölçümü için cetveli kullanacağım. Yani beş santimetrelik bir mesafeden eğer enerji sıçraması gerçekleşirse elli bin volt, dört santimetre kırk bin bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ee, yaklaşık olarak ben beş santimetreden sıçrayacağını düşünüyorum ve beş santimetrede tutup buradan devreye güç vereceğim. Devreyi bu defa on iki volt ile besleyeceğim. Voltajımı artırdım, on iki volta getirdim. Şimdi sürücü devresine güç verelim ve birlikte sıçrama olup olmadığını bakalım. beş santimetreden gayet güzel sıçrıyor. altı santimetreyi deniyorum. Evet. Şu an altmış bin volt var arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum tekrar, bakın. yedi santimetreyi deneyelim. Hatta sekiz santimetreden deneyelim. Yani şurada e, kendi içerisinde eğer ark oluşmasa sekiz santimetreden de oluşacak. Böylece bir video ve projeyi daha tamamladık. Sizin için hem eğlenceli hem de bilgilendirici bir proje olmuştur umarım. Bir sonraki videomuz ve projemizde görüşünceye değin hoşça kalın. Sizden eğer ilgi gelirse yüksek gerilim trafosuyla birkaç video daha çekebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu noktada artık videomu sonlandırabilirim.